Arkadaşlar bu iz şu anlama geliyor. Dönüş var ya da yol bitti. Bakalım burada yol mu bitmiş? Evet, burada bir e, dönüş varmış ama e, yol da bitebilirdi. Şimdi rica ediyorum bu dört arkadaşımız e, bastonları kendisinden sonraki dört arkadaşa versin. Onlar buraya gelsinler. Dört dört değişelim. Dört kişi alalım. Evet, diğer dört kişi de aldım mı bastonu? Tamam. Şimdi şu gözünüz açık bir şekilde noktacıklı alana kadar gelin arkadaşlar. Gözünüz açık bir şekilde gelin. Evet. Şimdi bu noktacıklı alandan tekrar bastonu sürmeye başlayalım. Gözlerimizi kapatalım, başlayalım. Evet. Burada çok kısa bir alan varmış. Ben yol uzayabilir diye düşündüm ama devam etmiyor sanki. Evet, devam etmiyor. Bastonumla baktım. Şimdi bu dört arkadaş için parkuru biraz uzatayım. Herkes olduğu yerde üç yüz altmış derece, yok üç yüz altmış dönmeyelim. yüz seksen dönelim. üç yüz altmış aynı yere getireceksiniz sizi. Tekrar dönün. Aynen, aynen. Yani geldiğimiz yöne doğru devam edelim lütfen. Ben de şöyle çizgiye bakayım. Arkadaşlarımızın yanına doğru devam edin. Çizgiden kimse kopmasın lütfen. Çizgiyi takip edin. Eğer e, kafanıza yatıyorsa gözlerinizi kapatın bence. Ben kapatıyorum.